Benim şahsi kanaatim bu ülkede İmam Efendi'nin kıraat Kur'an düzgün tecvit okuma konusundaki hassasiyeti kadar Türkçe konuşması gerekiyor. Yazılı bir hutbeyi imla kurallarına dikkat etmeden okuyan imam efendinin metni lazımdan bir met az çektiğini düşünüyorum ben. İmamlığı açısından, Kur'an tilaveti açısından değil. Haşa Kur'an'la Türkçeyi numasil görecek kadar zayıf imanım yok elhamdülillah. Ama hutbe irad etmek, kalplere hitap etmek diye bir maksadımız varsa bizim, virgülle noktalı virgül farkı konuşurken anlaşılmalı. Az Türkçe imlası bilen biri, İmam Efendi'yi dinleyerek noktalama işaretlerini koymalıdır. Şapkalı ayi okuyuşla, Ka'b bin Malik diyemez İmam Efendi. Ka'b yazıyor orada. Ka'bemizi tavaf etti hacılar. Ayıp. Ka'be. Ne ka'besi ya? Kağıt. İmam Efendi kağıt der mi ya? Hem üstelik Arapça bir kelimedir kağıt. Yani şapkalı ağayı tanımayan biri şapkasını giyip bahçeye gitmeli. Ziraat yapmalı. Benim birinci şartım. Kardeşlerim bir örnek vereceğim. Necip Fazıl Kısa Kürek Rahmetullahi Aleyhi hepiniz tanıyorsunuz. Ve Bu ülkede tesiri var mı yok mu diye sormalıyım mı size? Hayır. Sakaryasını okumayan var mı? Zindandan Mehmet'i dinleyip de etkilenmeyen var mı? Cumhurbaşkanından bakanına kadar, sağcısından solcusuna kadar herkesin minnetle andığı birisi. Alim mi? Emin misiniz bir ilmali baştan sona okuduğuna? Kesinlikle okumadı. Niye okuyayım ki Allah yazmak için yarattı beni diyor adam. Buna ne kitap okutacaksınız? İslam atlası diye ilmal yazdı. Tembih ediyor birisine filan konuyu özetle bana diyor. Üç kelime özetliyor ondan beş sayfa yazı yazıyor adam. Bir şey okuduğu yok, bildiği yok. Nesil yetiştirdi adam. İtiraz var mı buna nesil yetiştirdiğine? Şuurlu bir nesil yetiştirdi. Bilgisiyle değil ama. Neyle? İki kelime konuşuyor adam. Yahu anjiyo yapar gibi kalbine giriyor adamın. Damarlarına giriyor. Ayağa kalk Sakarya diyor. Ulan nehir ayağa kalkar mı ya? İkimiz kaldık deli divanesi bu davanın diyor. Bu dil gücünün nasıl müessir olduğunu. Beyanda sihir var diyor Peygamber Aleyhisselam Efendimiz. Kenne o Bu topraklarda sihir değilsen zazaca Kürtçe bileceksin. Hutbe okuyacaksan. İstanbul'daysan, Çorum'daysan öz Türkçe konuşacaksın. İmla hatası yapamazsın. Rabbime hamd ediyorum. Rabbimin tevfikiyle olmuş bir şeydir. İnternette 2000'den fazla dersim var arkadaşlar. Ders olarak konuştuklarım 59 dakika ile 61. dakika arasındadır. Ben 61 dakika konuşurum. Lütfen bunu kendimi reklam olarak kabul etmemenizi rica ediyorum. Sadece hocam sordu, hocama kendimden örnek veriyorum. 61 dakikadır bütün konuşmalarım. Ama esasen 60 dakika olmasını istiyorum. Dönüyor, talebelerimden iki görevli bir kadının sözlüğe bakarak anlayabileceği her kelimeyi tıraşlıyorlar benden sonra o yüzden genelde bir dakikası gidiyor ben de bir dakika yedekli konuşuyorum hep 60 dakika olsun diye ilke olarak evinde yemek pişiren kadın bu dersi dinlerken herhangi bir şekilde sözlüğe bakma ihtiyacı hissetmeyecek halkımın konuştuğu dili konuşacağım diye ilke edindim ben öyle yapınca da pazar gün akşam dersim internete konuyu öbür akşam olmadan 10 bin indirme alıyor seyretme değil. Avrupa'da pek çok camide, Türkiye'de camilerde hoca efendiler indirip slaytla seyrettiriyorlar. Beni dinlemiyorlar, seni slayttan dinliyorlar diyor. Ya sen Ömer nasıl bilmenden kes yapıştır yapıyorsun. Ben o halkın dilinden kulağına koyuyorum. Bu Müessir olmanın birinci silahı, takva idi, ibadet, şuuruydu, Kur'an okumak bunlar zaten e, burada hoca efendilere arz edilmiş meseleler. Bu Türkçe konusuna bir örnek daha vereceğim. Benim hocam, çoğunuzun bildiğini zannediyorum. Sadretin Yüksel Hoca Efendi'yi bilmiyorsanız da duymuşsunuzdur. Hocam sizler duymuş olmanız lazım. Yani İstanbul'da. İstanbul'da duymuşsunuz Yetiştiniz mi derslerine? Bir defa gelin. Şimdi hoca efendi rahmetullahi aleyhi ve gafarale yürüyen bir kütüphaneydi ya. Hoca, hoca oysa biz zil cahil kaldık demek. Yani adamı hocalıktan başka bir isim bulmamız lazım. Yürüyen kütüphaneydi adam. Yürüyen kütüphane. Nerede sadettin Yüksel Hoca Efendi? Nerede? Yetiştirdiği talebeler bile yaşatamıyorlar ismini. İhlas var, cihat ruhu var. İlim aradığın beş katı var. Kütüphane ya, Süleymaniye kütüphanesi önünde oturuyor gibi oturuyordun önünde. Ama İstanbul'da Zazaca konuşuyor. Anlamazsan Arapça konuşuyor. Dolayısıyla ders okuttu, en popüler konularda konuştuğu halde, devleti karşısına aldığı halde, ölümüyle beraber eseri bitti. Neden? Çünkü beyinlerde yer edecek dil düzeyine gelemedi. Bu bir kabahat mı? Hayır. İlmin eksikliğim estağfurullah. Ben kim onun ilmiyle münakaşa etmek kim? Sonuçları değerlendiriyorum. Yani Necip Fazıl'ın izinin on katı onda olması lazımdı. Onu Necip Fazıl'la kıyaslamak için söylüyorum. Ben ikisini de tanıyorum. ikisini de elini öptüm. İkisini de yanında bulundum. Elhamdülillah. Ama Necip Fazıl'dan dinlediklerim, bana bağırıp çağırmaları, hepsi aklımda. Bir örnek zikredeyim. Bir zaman, 5-10 sene oluyor, bir minibüs talebi Sapanca'ya, pikniğe götürdüm. E, Şoförü de bulamadım, geri ben getirdim onları. Ya genç değil mi? hocalarıyız filan ama doğduğuma pişman ettiler beni. Yani ulan inşallah İstanbul'a gideriz Allah nasip eder geçiyor içimden. Fakat onlar da anladılar ki ulan bu İstanbul'a gideceğiz ama iyi bir yer değil İstanbul artık. Çünkü fena yaptılar beni. Beni kar yağmuruna tuttular mesela top atıyorlar bana hocalarıyım. İnadına bağırıyorlar arabada. Sonra baktım arabada bir sessizlik oldu. İçimden geçirdim ki ulan siz ne sessizliği la? Siz bunu kırk hatim indirseniz affetmem sizi geçiyor içimden şimdi. İstanbul'a yaklaştıkça da sesleri kesiliyor. Böyle bir şey. Ben herhalde uyuyacaklar dedim. Bir tanesi dedi ki hocam ne var dedim. Ya bir şey diyeceğiz biz dedi. Sus konuşmayın dedim. E, bir şey diyeceğiz dedi. E de bakalım ne diyeceksiniz. Ya Sakarya nehirden geçiyoruz ya. Sana bir Sakarya Marşı okuyalım mı dedik. <laughs> e dedim. Ya bir okuyalım mı dedik. E okuyayım bakalım dedim. Ya, bunlar toplandılar. İşte suya vurulur mu perçin diyorlar. Tek bir getiriyorlar filan Neyse bitirdiler e, Sakarya Marşını. Öyle bir coştum ki ne oldu dedim. Ben bekliyorum ki şimdi ya İstanbul'da kapat bu dosyayı falan diyecekler. Bir tanesi dedi ki ya bir restoranda uğrayıp bize bir kebap yok mu hocam dedi. <gülüyor> <gülüyor> dedim ulan piknikte o kadar masraf ettiniz bana. Ya hem de barışırız dedik filan dedi. <laughs> tamam dedim ya. Sonra yedirdim içirdim. Kimin aklına geldi bu dedim. Hocam dedi. Bu bir arkadaşını gösteriyor. Bu dedi ki, Hoca Necip Fazıl'ı duydu mu affeder merak etmeyin dedi. <laughs> bu Necip Fazıl'ın Evliyaullah'tan adı anılınca gökten melekler iniyor olduğundan değil. Adam konuşuyor, kulağımı delip kalbime iniyor sözü. Rabbim dilerse sular büklüm büklüm vurulur. Ah oh be. Bu benim lisanım. Perçin kelimesi benim mesleğimle ilgili bir kelime değil. Ben teneke tamircisi gibi perçin biliyorum Necip Fazıl'ın yüzünden. Yani perçin nedir biliyorum ya. Benimle ne alakası var? Donma kalemin parçası değil bir şey değil. Ama bütünü bana tesir eden bir Türkçe'de perçin, benim öz kelimeme döndü. İmam efendi, kesinlikle bir Türkçe sözlüğü, senede bir defa devirmelidir. Anlamadığı kelimeyi hutbede okumamalı. Ben hutbe okuyacak olsam, Cuma gününden önce minbere çıkar, camide melekleri var kabul edip, ey Allah'ın mümin kulları diye başlarım. 3-4 defa o hutbeyi okurum egzersizi yapılmayan hiçbir şey tatbik edilmez. Bir örnek vereyim size arkadaşlar. Dünyanın bana göre tabii çok muteber her hafızın zevki başka. Abdus Samet, Abdülbasit, Abdus Samet ne çapta bir hafız olduğunu çok iyi hepimiz biliyoruz. Allah farklı yaratmış. Yani hakikaten muhteşem Kur'an okuyor. Onca dünya çaplı tecrübesine rağmen aşır okumak için gittiği yerde o gün sabahtan itibaren kimseyle konuşmazmış acı bir mısır kahvesi vardı. O kahveyi içer. Üç saat öncesinden o aşırı iki üç defa okur. Kırk dakika aşırı okuyor her seferinde. Ondan sonra mikrofonların önüne çıkarmış. En son okuduğu nefesinin yetmediği aşırılar var. Katar televizyonu için okumuş onlar. İki de bir boğuluyor falan. Ondan sonra bir iki üç hafta yaşadı. Onlarda bile yapmış bunu. 50 sene aşırı 13 yaşında okumaya başlamış aşırıları. 50 sene aşır okumuş bir adam 50. senesinde egzersiz yapmadan çıkmıyor mikrofonların önüne. Bu İmam Efendi'nin hutbesine nasıl yansımalı siz düşünün. Hutbe nedir ki? Türkçe okuyorsun, kekeme yapıyorsun ya. Mesela ben İmam Efendi'leri dinliyorum. Cuma hutbesine çıkıyor. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ellezi, eşhedü en la ilahe illallah. Ulan yazıklar olsun be. Sen elhamdülillah diyorsun ki kabul etsen de olur etmesen de olur ya Rabb'i der gibi oluyor. Bir imam efendi elhamdülillah deyince ulan göğsünden çıkan bu heyecan cemaati coşturmalı. Senin hamdelen miting hamdelesi olmalı. Evet. Cenaze ile ilgili bir konuşma yapacaksan oradaki hamdeleyi daha cenaze havasına uygun yaparsın ama yani müminler heyecan bekliyorlar, ciddiyet bekliyorlar. İmam Efendi de hasbel kader bunun başında. Her halükarda üstadım birinci madde bana göre Türkçedir. Zaten Kur'an okuyamayan imamlığı caiz değil. Fantazi değil Kur'an okumak, zaruri. Ama Türkçe fantazi görülüyor, fantazi olmadığını düşünüyorum. İkinci olarak da arkadaşlar, İmam Efendi'lerin en büyük sorunu imamlardır birbirlerinden enerji kaybı alırlar. Enerji demiyorum. Şimdi imam efendi bir kitap okur, ihya okur, etkilenir ondan. Ulan biz de böyle yapmak lazım der. Öbür gün bir imamla cenazede bir yerde buluşmaya görsün. Hemen menfi ne kadar haber varsa, müftü şöyle dedi, böyle dedi filan zaten doğası böyle bu işin. Devam. Bence imamlar tek başına kalmalılar. Toplantılarda da gizli görüşüp kaçmalılar eğer bu sonuç elde ediliyorsa birbirlerini negatif etkiliyorlarsa